Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine efsane bir Skywars Challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve evet, bu seferki Skywars Challenge'ımızın konusu ne olacak arkadaşlar? Bu seferki videonun başında gördüğünüz gibi full sandıksız bir şekilde Skywars oynamaya çalışacağız. Peki arkadaşlar nasıl yapacağız? Arkadaşlar sandıkla yine bir meydan okuma açacağız. Önceki videomda söylediğim gibi. Yine bir meydan okuma iteminden meydan okuma açacağız. Ve bu meydan okuma sayesinde sandıklar kilitlenecek. Yani baltalı bir kit alsanız bile sandığı ne şey kırabilirsiniz ne de açabilirsiniz. Gerçekten çok zorlu bir challenge olacak. Ve bu challenge'ı sizlerle birlikte deneyeceğim. Ve arkadaşlar videonun başından söyleyeyim. Yani birazcık arkadaşlar grip gibiyim. Sesim değişti. Şu an bir şey çay bir de ilaç içtim. Yani azıcık bir konuşabiliyorum sizlerle. Ama sabah kalktığımda bir görseniz konuşamıyordum. Gerçekten zorlu bir hastalıktım. Pardon, gripte. Sesim değişmiş. Yani şu anda sesim değişmiş ama biraz rahatladı boğazım. Her neyse arkadaşlar, konuyu daha fazla uzatmayacağım ve Skywars Challenge'ımıza geçeceğim. Bu arada geçmiş olsun dileklerinizi yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, birinci maçımızdan hızlıca başladık ve arkadaşlar bakın meydan okumayı açtığımı kanıtlamak için şurada şey yazıyor. Kilitli sandık meydan okuması aktif edildi yazıyor bakın altta. Yani meydan okumayı açtım, bu bir kanıt olsun sizlere. Arkadaşlar ve ben Skywars'ta baltalı bir kit kullanıyorum direkt sandıkları açmakla uğraşmamak için, ama arkadaşlar bu kiti kullanamayacağım gibi. Çünkü sandıkları bakın hiçbir şekilde açamayacağım. Bakın uyarı veriyor. Bakın kıramıyoruz da. Bakın zor bir challenge. O yüzden arkadaşlar böyle ağaçları kesmekle falan idare edeceğiz. Yani sandık açamayacağız. Yani ne zırh alabileceğiz ne şey alabileceğiz. Şöyle biraz kasılmak istiyorum ağaçları toplayarak. Yani zorlu bir challenge olacak gibi. Hatta dur ben bunu 16 yapayım. Tam 64 blokla gideriz ortaya. Bir dakika. Birisini buraya koy. Tam 64 blok yeter. Ortaya gitmemiz için. Dur dur. Ne oluyor? Bir dakika dur. Heh. Aa, yapamıyor muyuz blok ya? Bir dakika. Ya oğlum dur bir ya. Arkadaşlar blok yapamıyor. Galiba craftlayamıyor. SonOyuncu bunu engellemiş galiba. Ne yapacağız arkadaşlar? SonOyuncu madem bunu engellemiş. O yüzden craftlamaya çalışmayacağız. Direkt ağaçları toplayacağız buradan gördüğünüz gibi. Meydan okuma açtım mı? Tamamdır. Açmışım. Bakalım açmışım. Evet. Görecekler abi neden toplumun ağaçları diyecekler. Değişik bir challenge olacak. Bu arada arkadaşlar bu Skywars'taki challenge'lar yani diğer bir adıyla meydan okuma herkese açık. Yani ben YouTuber'ım diye bana özel değil, herkese açık. Siz de girip Skywars'ı deneyebilirsiniz. Evet şu an 3. maçımıza hızlıca geçtik. Yeni kilitli sandık meydan okumasını aktif ettim. Biraz zorlu bir challenge olacak. Ya millet hızlıca geliyor gerçekten. Aha burada huş odunları var, bir dakika. Gerçekten blok craftlayamıyor muyuz ya? Ha craftlayabiliyoruz galiba, lagdan oluyor. Bir dakika.
Bir dakika. Ha evet oldu. Bakın craftlayabiliyoruz. Galiba ilk başta bir lag oldu, bug oldu. Böyle. Craftlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet şu an yine bloklarımı aldım. Abi gelir misin? Ha teşekkürler. Şimdi 80 tane blok yaptık. Sandığı da açamıyoruz var ya. Skywars'ın temeli bu aslında. Neden SonOyuncu böyle bir şey koymuş bilmiyorum ama neyse, güzel bir challenge en azından. Zorlu bir challenge hocam. Ya abi düştüm ya. Zıplama tuşuna basmamışım. <laughs> Allah'ım. Orada nasıl zıplama tuşuna basmayı unutuyorum onu anlamıyorum. Bir dakika, bir SA yazdı. ASL elimizde. Ananız. Arkadaşlar şu an bu adamın yazdığı mesajı takmayacağım ve evet yine alışkanlık oldu bende. Bu adamın yazdığı mesajı pek takmayacağım çünkü SonOyuncu'da böyle toksikler çok az oluyor. O yüzden takmayacağım arkadaşlar. Ama CraftRise'a takabilirim çünkü orada daha fazla. Burada en azından az. Yani o adam mesajına takmayacağım. Sakin, relax. Relax arkadaşlar. Ulan var ya hep odun blokları çıkıyor, iyi ya. Aa açamıyoruz değil mi? Dur dur. Yakalanmamamız gerekiyor. Ama ortalara gidiyorum. Büyük ihtimal yakalanacağım ya. Aha adam var orada. Kaç kaç kaç. Blok lazım acil. Bir dakika. Blok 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 blok. Basamak rush. Ah. Olmadı. Ama güzel kaçtık arkadaşlar. Heh. Artık alışıyorum bu challenge'a. Allah'tan baltalı kit almışım yani. Balta sayesinde odunları falan kırabiliyoruz. Tahta yapabiliyoruz. Yoksa sandıksız oynamak gerçekten zor zor, gerçekten zor. Ananızı götürdüm. Ya yine mi ya? Üf. Neyse arkadaşlar, cringe sayısı az bu. Herkeste olta makrosu var ama. Kanka şimdi herkesin günahını alma, bazılarında yok. Mesela benim yok. Ben adi bir şekilde oynuyorum oyunumu. Yani herkesin günahını almazsan sevinirim. Kibarca. Ya SonOyuncu güzel bir yardım. Ne oldu bir anda ya? Nazar değdi. Bir de ağzımdan laf çıkmayacak ya, yemin ederim. Ne diyor? Bir şey yapmaları lazım. Hah, bu arkadaşımız doğru söylüyor. Bir şey yapmaları lazım. SonOyuncunun en azından aklı başı yerinde. CraftRise'ın pek değil. Onu söyleyebilirim de. Oğlum kumlar aşağı düşüyor değil mi ya? Nasıl gideceğim ben şimdi buradan? Keşke zamanda kazmalı bir tane kit satın alsaymışım ya. Şimdi adam geldi gibi beni öldürecek ya. Zaten kimsenin bu meydan okumaları bilmiyor. Bir tek ben biliyorum. Adam diyecek niye şeçesiz oynuyor diyecek belki de. Adama rezil olacağız. Öldük de.
Hani o ananızı bilmem ne yapayım. Boş da o olta makros konusunda haklı ama. Vallahi. Açmayın siz de abi olta makrosu, Allah Allah. Bir şey yararı mı var yani kötülüğünüze. Buna kamu spotu geçmek istiyorum. Çitler var kırılabilir baltayla. Dediğim gibi doğru düzgün kit almadım, o yüzden böyle oynamaya çalışacağım. Aa, almadı lan. Elime gelmiyor bu çit. Niye? Aa, çitler elime gelmiyor. Bir dakika. Belki lag olmuştur diyeceğim de yok, gerçekten gelmiyor. Allah'tan bunlar çim bloğu. Çimen bloğu neyse ki. Kıralım arkadaşlar bunları hızlıca. Şimdi beni gören de noob zannedecek vallahi ya. Bu challenge'ı niye şey yapıyorsak. Arkadaşlar siz hayatınızda böyle bir Skywars Challenge yapan kişi gördünüz mü? Hani şey yapıp da sandıkları kilitli tutup da sade oynayan bir oyuncu gördünüz mü? İşte o benim. Aha, birisi tahta üretmiş. Yani tahtaları kırmak istiyorum hızlıca. Umarım birileri gelmez. Yani bu Skywars maçın olanlar bu videoyu izlerse sebebini anlarlar yani neden noob gibi oynadığımı. Aha, birisi zırhını düşürdü. Allah. İyi, böyle küçük şansların olmasa istiyorum. Birisi zırhını düşürdü mesela. Evet, bir sonraki maçımıza geçtik. Arkadaşlar bir azıcık sohbet edelim sizinle. Arkadaşlar ben okuldan sonra bir de ekstradan kursa gidiyorum. Böyle eğitime ve destek amaçlı. Kursumun günü değişti. Artık sadece cuma günü gidiyorum. Ve cuma günü 3 ders birden alıyorum kursta. Artık kursa sadece cuma günleri gidiyorum ve o yüzden arkadaşlar sadece cuma günleri short videosu gelebiliyor. Kanal boş durmasın amacıyla. Sadece cuma günü gelebiliyor short videosu. Yani burada bunu söyleyeyim arkadaşlar. Aslında bunun için ayrı bir video çekecektim de uğraşmayayım dedim arkadaşlar. Kendimi fazla yormayayım, hastayım. Bugün bir short videosu atarım, tamam, ondan sonra başka video atmam. Hastayım dediğim gibi. Arkadaşlar kursumun günü değişti. İki gün sonra yazılılar başlıyor. Cumhuriyet Bayramı'ndan dolayı ertelenmişti. Cumhuriyet Bayramı'na olan saygımızdan dolayı ertelenmişti yazılılar. Arkadaşlar yani yazılılarımdan dolayı YouTube'a video atamayabilirim. Yani sadece cuma günü bir short videosu atabilirim. Yani video belki hafta sonu gelecek arkadaşlar. Onu diyebilirim. Kursumun günü değişti. Arkadaşlar hep kursumun günü değişiyor. Bir çarşamba cuma, bir salı çarşamba cuma, şimdi de cuma arkadaşlar. Ama şimdi sabit olacağını düşünüyorum bugünün. Onun dışında dersler zorlu. 10. sınıfım arkadaşlar ve bir sene sonra 11 olacağım. Ya arkadaş ya. Ha, bu adam daha mantıklı valla. Ne mutlu Türk'üm diyene. Cumhuriyet Bayramı'nda sövülür mü kanka ya? Çete yemin ederim. Yani öyle sayılar koyup sansürlemezseniz valla son önce size muta atar ya da banlar. Vallahi diyorum ya. Yemin ederim. Rezilsiniz abi siz ya vallahi.
Yani video atma düzeni değişebilir arkadaşlar. Discord'da aktif olmamdır, Instagram'da aktif olmamdır. Düzen değişti bayağı. Büyüyünce çok şey değişiyor. Evet, son bir maç atalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim çünkü bayağı olmuş vakit. Gel lan buraya. Oğlum gelsene. Tebrikler kankam benim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İletişim linkim açıklamada, o iletişim linkini kopyala yapıştır yaparak bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, Discord'dan, Facebook'tan yani ya da oyun hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu çok kısa tutacağım. SonOyuncu'nun bilgileri de açıklamada. Siz de buraya gelip Skywars Challenge'larıyla eğlenebilirsiniz veya Bed Wars oynayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bu kapanışı kısa tutacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.